Bugünkü röportajımızda danışanlarımdan Filiz Hanım var. Birkaç soru yönlendireceğim. Sizi bir antrenörle çalışmaya teşvik eden neydi? İlk sorum bu olsun.
Ben hep spor yapıyordum zaten. 2010'dan beri salona gidip yapıyordum ama 2016'da bir kaza geçirdim. Sonra klinik pilates yapmaya başladık Pınar hocamla. Fakat kilo almaya başladım çünkü çok yoğun bir çalışma temposundaydım ve oturarak hep iş yapmak zorundaydım. O yüzden biraz kilo aldım ve bu beni rahatsız etti. Onun için daha yoğun bir spor yapmak gerektiğine inanarak Fatih Hoca ile başladık.
Ve 2,5 aydır beraber çalışıyoruz Filiz Hanım'la. Bu süreçte ilk günden bugüne hayli yol aldı. Ve bu düzenli antrenmanlar, istikrarlı çalışmalar sayısal olarak ve fitness seviyesi olarak, zindelik olarak çok güzel sonuçlar verdi. Meyvelerini vermeye başladı. Ama benim merak ettiğim, bunlar sizin hayatınızda neleri değiştirdi?
Düzenli spor yapmaya başlayınca bir defa hayatımız da daha düzenli olmaya başladı. Sabahları biraz geç kalkıyordum. Yani geç dediğim 9 civarı kalkıyordum ama şu anda yaz sıcaklarında özellikle başladığım için 5.30-6'da kalkmaya başladım. Bu gündelik hayatımı da daha kontrollü yaşamama vesile oldu. Daha düzenli çalışma temposunda planlayabildim. Antrenman düzenli yaptığım zaman her gün biraz daha geliştiğimi hissetmeye başladım. Ve her gelişmeyi hissettiğimde de daha motive oldum ertesi günkü antrenmanımı yapabilmek için. Ve öte yandan çalışmaya da devam ettiğim için daha konsantre olup işlerimi daha kısa sürede yapmaya başladığımı söyleyebilirim.
Harika. İlk günlerde daha çok yürütüyorduk ve beslenme odaklı ilerliyorduk. Şimdi artık Filiz Hanım kısa koşulara geçebildi. Koşmayı da deneyimliyor hayatında. Koşabiliyor olmak kısa da olsa şimdi nasıl bir his, nasıl bir deneyim?
Ya o müthiş bir şey benim için. Çünkü <laughs> duygulandım yine. Evet, toplayacağım. Çünkü bir kaza geçirdim söylediğim gibi.
Kısıtlılık geçici olmalı.
Evet.
Her zaman bütün hayatımıza yayılmamalı. Bakış açımızla Pozitif bakış açısıyla, dayanma gücüyle aslında o kısıtlılığı yenmek mümkün. Doğru yardımla, doğru yolu seçerek, yapabilir mi kendi zihnine işleyerek, bir rehberden almak gerekiyorsa yardım alarak, yani kendine inanarak yapabilir mi gerçekten hissederek aslında o içinde bulunduğumuz kısıtlılık durumundan çıkabiliyoruz. Bu çok mümkün. Filiz Hanım da bunun en iyi örneklerinden bir tanesi.
Evet, doğru bir başlangıçla diyelim. Çünkü daha önce fizik tedavide yaptım, klinik pilates'te yaptım ama koşmak artık benim için kapatılmış bir defterdi diyelim.
Uç bir nokta yani. <laughs>
Yeniden yani çok kısa süreli şu anda tabii ki bir dakika bir dakika koşuyorum ama o eşiği geçmiş gibi hissediyorum.
Ve şimdiden Kasım ayında katılmayı hedeflediği, iple çektiği bir yerel yarış var. Anlamlı Gün Yarışı. O yarışta da yer alacak ve kesintisiz koşmayı, diğer koşanlarla buluşmayı, bedeninin, zihninin en kısıtlanmamış halini deneyimlemeyi orada yaşayacak. Son bir soru.
Evet, orada sözünüzü kestim.
Evet. Tabii.
Orada tek ölçü benim için ya da tek hedef diyeyim, yarışı tamamlayabilmek.
Siz evet.
Çok iddialı değilim.
Aslında bütün yarışlar kendimizle ilgili, başkalarıyla ilgili sıralamamız değil, onların neresinde bitirmemiz değil. O yarışı hayatın özeti gibi görüp zorluklar olacak mutlaka, sürprizler çıkacak, bilinmeyen bir bizle karşılaşacağız. O bilinmeyen bizle karşılaştığımızda zorluk esnasında yapabilir mi bilen, deneyimleyen, vazgeçmeyen zaten finişe ulaşıyor. Dolu dolu güzel bir yarış deneyimiyle evine dönüyor kazanımlarla. Şimdi son bir sorum da beraber çalışırken bir diyetisyene ihtiyaç duydunuz mu? Bu esnada kilo verdi, beden ölçüleri daha da iyiye günden güne, haftadan haftaya gidiyor. Ama bizim çalışmamızda başkalarıyla bir diyetisyenle çalışma ihtiyacı doğmuyor. Ve buna siz ihtiyaç duydunuz mu beraber biz çalışırken?
Duymadım açıkçası. Başlangıçta diyetisyene mi gitsem diye düşünüyordum. Fakat yaptığım araştırmalar sonucunda ve daha önceki deneyimlerim sonucunda şunu biliyorum ki sadece sporla ya da sadece diyetle kilo verme ya da sonrasında da sürekli kılmak o kadar kolay olmuyor. Dolayısıyla ben ikisini birlikte yapabileceğim bir hocayı tercih ettim. Bunun için de Fatih Hoca çok doğru adreste. Çünkü aynı zamanda beslenmeyle ilgili de önerileri oluyor.
Çok kritik bilgiler veriyor o konuda ve düzenli her haftalık spor programı da elimde olunca çok daha güvende hissettim kendimi açıkçası. Bir şeyleri eksik yapıyor muyum ya da fazla yapıyor muyum gibi sorulara maruz bırakmadım kendimi. Dolayısıyla ikisi bir arada oldu, çok güzel oldu.
Filiz Hanım'a hem iyi öğrenciliği hem de doyurucu cevapları için teşekkür ediyoruz.